Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlerin de çok merak ettiği lanbena siyah nokta maskesi ve serumundan bahsetmek istiyorum. Son dönemlerde özellikle sosyal medyada sıklıkla gördüğümüz siyah noktalar üzerinde mükemmel bir etkiye sahip olan bu üründen bahsetmek istiyorum size. Daha önce de kanalımda Green Maske ile alakalı bir video çekmiştim. Onda da bu ürünü kullanmadığımdan bahsetmiştim. Altına pek çok yorum yazıldı. Kullanmadığınız ürünü neden anlatıyorsunuz gibi. Ben yalnızca ürünün vaatlerini anlatıyorum. Herhangi bir şekilde kullanmadığımı da belli ediyorum. Yine bu ürünü de kullanmadım ama tıpkı o videodaki gibi bu ürün için de kesinlikle çok ütopik olduğunu söylemek istiyorum. Gerçekçi gelmiyor. Özellikle fotoğraflarına baktığımız zaman zaten hiçbir siyah nokta özellikle şu bölgede görüldüğü gibi çıkmıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Şu aşağıdaki görünen siyah noktalar da zaten sonradan buraya eklenmiş. Yani bu burunla bu burun aynı değil. Keza siyah noktaların kalıntıları bu şekilde oluyor. Geriye bıraktıkları. Bu ürünün vaat ettiklerinden bahsettikten sonra neden bana inandırıcı gelmediğinden de bahsedeceğim size. Eminim siz de o zaman bana hak vereceksiniz. Öncelikle bu ürün iki adet içerikle birlikte geliyor. Birincisi burada gördüğünüz maske, diğeri ise burada gördüğünüz serum. Şöyle ki bu maskeyi gördüğünüz gibi zaten oje fırçası gibi bir aplikatörü var. Bununla birlikte siyah noktaların bulunduğu bölgeleri temizledikten sonra bu şekilde uygulayın diyor. Sonrasında bir bekleme süresi var. Tıpkı evlerimizde yaptığımız siyah nokta maskeleri, yapışkanlı siyah nokta maskeleri veya diğer siyah nokta çıkarıcı yöntemler gibi biraz bekletiyorsunuz ve maskenin kurumasını sağlıyorsunuz. Maske kuruduktan sonra cildinizden soyuyorsunuz. Soyduğunuz takdirde bu şekilde siyah noktaların çıktığını iddia ediyor ürün. Sonrasında ise bu siyah noktaların çıktıktan sonra tamamen açılan gözenekler için 2 numaralı serumu kullanmanızı öneriyor. Bu sayede 2 numaralı serumun gözenekleri küçülttüğünü ve bu sayede de o bölgelerde yeniden siyah nokta oluşumunu engellediği vaat ediliyor. Peki ama ben neden bu ürüne inanmıyorum? Benim için neden inandırıcı gelmiyor? Bundan bahsedeyim size. Bahsettiğim gibi siyah noktalar üzerindeki bu kadar abartılmış hiçbir ürün inandırıcı gelmiyor. Çünkü zaten fotoğrafları bana Photoshop'muş gibi geliyor. Hiçbir siyah nokta bu şekilde görünmüyor değil mi arkadaşlar? Yani benimkiler böyle değil. Sizinkiler böyle mi? Zannetmiyorum. Yani bunlar belli ki Paint ile buraya yerleştirilmiş. Photoshop ile bile değil.
O yüzden bana gerçekçi gelmiyor. Diğer fotoğraflarını da sizlere göstermek istiyorum. İşte bunlar siyah nokta maskelerinden alınan görüntüler. Ama zaten bu ürün bir kağıt maske değil. Yani bu fotoğrafta gösterilen hiçbir şey bu ürünle alakalı değil. Bu ürün sıvı şekilde uygulanıyor. Dolayısıyla bu arkada gördüğünüz beyaz kağıt bu ürünün değil. Dolayısıyla bunu neden paylaştıkları hakkında da hiçbir fikrim yok. Bir kullandıkları fotoğrafların sahte olduğu sebebiyle inandırıcı gelmiyor. İkincisi ise diğer fotoğrafı da açayım sizlere. Şuradaki gördüğünüz büyük farklar var ya, yani mümkün değil. Bunun için <laughs> insanlar kurşun atar, kurşun yer. Mümkün mü ya böyle bu kadar büyük farkların olması? Şayet oluyorsa hakikaten hiçbir şekilde videolar kırpılmadan paylaşılsın ki biz de görelim. Sonuçta siz de ben de tüketiciyiz. Varsa bu kadar kaliteli bir ürün, evet gidip biz de alalım ama yani şuradaki Photoshop'u herhalde herkes anlıyordur. Özellikle şuradaki ve şuradaki Photoshop'un farkını, keza buradaki bu siyah noktalar çıksa dahi bu şekilde pürüzsüz bir cilt geride bırakmayacağını hepimiz biliyoruz. Neyse, ben bu ürüne inanmadığımı sizlere söylemek için bu videoyu çektim. Öteki videodaki gibi linç yemek istemiyorum. Kesinlikle bu ürüne inanmıyorum, desteklemiyorum ama her ne kadar web sitelerinde satılsa da ve buradaki kullanıcı yorumları çok inandırıcı gelse de şöyle de bir detaydan bahsetmek istiyorum. Web sitelerindeki her kullanıcı sizin benim gibi kullanıcılar değil. Bu ürünü satan insanların eşleri, dostları ve hatta kendileri de olabilir. Bu yüzden %100 güvendiğiniz birisi size tavsiye etmiyorsa bence büyük rakamlar yatırmayın. Keza bu ürünün fiyatı 150 ile 179 Türk Lirası arasında değişiyor. Bence kolay ulaşılabilir bir rakam değil. Sonuçta asgari ücretle geçinen insanlarız çoğumuz. Bu yüzden bana çok fazla geliyor. Hele hele karşılığını vermeyecek bir ürün için, yani çöpe atacağınız bir rakam olabileceğini düşünmüyorum ben. Umarım siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Yine de sizin daha farklı fikirleriniz varsa yorumlarda buluşalım lütfen. Birbirlerimize fikir alışverişi yapabiliriz. Bu ürünü gerçekten kullanan birisi varsa nasıl kullandığını, gerçekten böyle siyah nokta görünümünden böyle pürüzsüz bir cilde kavuştuysa nasıl yaptığını bize anlatsın. Hatta varsa bir kanalı video çekip paylaşırsa da çok mutlu oluruz. Ben de gerekirse özür videosu çekerim. Buraya kadar izlediyseniz ve içeriği beğendiyseniz kanalıma abone olup paylaşmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden her birinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.